Evet hocam, alıyorum.
Hayırlı olsun. Bismillah. Özellikle tabii Osmanlı Devleti bugün yönetimi altında bulunan coğrafya düşünüldüğünde bugün 50'ye yakın devletin tarihini doğrudan ilgilendiren belgeleri ihtiva ediyor ve bu da sayısı artık 100 milyona yakın bir belgeden bahsediyoruz ve tabii ki yüz binlerce de defter kaydından bahsediyoruz. Her birinin bölge ülkelerinin tarihini yakından ilgilendiren kayıtlar içeriyor.
Şu anda bütün kurumlardaki tarihi belgeleri özellikle Osmanlı dönemi başta olmak üzere toparlıyoruz. Ve şu anda arşivimizde 95 milyona yakın belge var, 400 bin de defter var. Bunların önemli bir kısmı tasnif ediliyor ve edilmeye de devam ediyor. İyi bir noktaya geldik. Önemli bir kısmını zaten e-Devlet üzerinden ve resmi sitemizden araştırmaya açtık. Vatandaşlarımız da bu belgeyi kendileriyle ilgili, memleketleriyle ilgili birçok belgeyi görebilirler, onları değerlendirebilirler. Tabii ki Osmanlı dönemi için ama şu gerekiyor ki Osmanlı Türkçesini bilmek gerekiyor. Veya en azından bilen birisiyle beraber oturup inceleyebilirler. Son zamanlarda Sayın Cumhurbaşkanımız da çok önem veriyor kültürel diplomasi adına da. Yabancı devletlere efendim bir takım belgeler veriliyor geldiklerinde. Örneğin bir cumhurbaşkanı geldiğinde, en son işte Küba Cumhurbaşkanı geldiğinde eski döneme ait bir kaydı Sayın Cumhurbaşkanımız kendilerine takdim ettiler. Hayretle karşıladılar, şaşırdıklarını belirttiler. O belgeden hiç haberi olmadığını belirttiler. Sayın Cumhurbaşkanımız da Küba'dan 110 yıl önce gönderilen ve kendinin tanınmasını isteyen Abdülhamit'e bir belgedir. Abdülhamit de buna cevap vermiş, Sultan II. Abdülhamit, ben sizi tanıyorum, yönetiminizi tanıyorum demiş. Dolayısıyla iki ilişkiler anlamında çok değerli bir belge. Bu ilişkilerimizi hep güçlendirmesi adına bazen bir sultanın veya bir devlet yöneticisinin dedesine ait bir mührü, bir kaydı, bir belgeyi de bizim arşivlerimizde bulabilirler. Yani bizim arşivlerimiz sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda bugün birçok dünya ülkesinin de arşivi durumundadır, müracaat kaynağıdır. Köyüyle ilgili en azından bir nüfus kaydı veya o köye ait bir kayıt, bir ihtiyaç, bir imam atanması, efendim bir görevli veya bir vukuat vardır, olay vardır, onunla ilgili bir kaydı girip tarayabilir. Bunları Latin harfleriyle tarayabilir ama karşısına ya Osmanlı Türkçesiyle ya da Latin harfleriyle belge çıkabilir. E-Devlet üzerinden de sisteme giriş yapılabiliyor. Osmanlı dönemine ait belgeler çok eskidir ama illa tabii ki kendine ait belgenin de çok eski olacağı anlamına gelmiyor. Mesela 1400'lere ait çok fazla kaydımız var ama 1500'lerden sonra, yani 16. yüzyılın başlarından itibaren çok sayıda belge vardır arşivlerimizde. Ferman ve beratları hüküm olarak en önemli belgelerden ve bunların içerdiği hüküm önemli. Çünkü padişah bizzat görmüştür, onun tuğrasını çektirmiştir. Tabii ki sonradan padişah tuğraları çekiliyor ya da süslemeler yapılıyor beratlarda, onları görüyoruz. O beratlardan birinde böyle büyüttüğümüzde, tabii ki 15-20 katına çıkardığımızda çok özel bir ortamda, stüdyoda çiçeğin böyle küçücük sap kısmında kıl ile Mustafa yazıldığını gördük. Yani onu yapan kişi adeta mührünü oraya vurmuş. Belki de sadece kendinin haberi var. Onun dışında kimsenin haberi yok. Ama günümüzde bunun haberi, yani dediğim gibi 300 yıl sonra bunu bir stüdyo ortamında görme fırsatı bulduk.